Bana niye yalan söyledin? Ben sana ne yaptım ki? Yani daha ne kadar sürdürmeyi düşünüyordun bu oyunu? Bir hafta, bir ay, bir yıl.
Almila bak dinle beni.
Arkadaşlarına beni anlatıp gülüp eğlendin mi? İzmir'den öyle saf bir kız geldi. Takılıyoruz işte mi dedin?
Almila. Al.
Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize. Durmadan arar insanoğlu, bulamaz, mutsuzdur çoğu.
Ya tamam başta bir oyun gibi.
Bulmuşuz birbirimizi ne güzel.
Ya nereye varacağını düşünmedim. Hoşuma gitti sadece. Sonra ne kadarı gerçek ne kadar oyun hepsi birbirine girdi. Almila tek bir gerçek var.
Dünü hiç dert etmeden,
O da ben seni seviyorum.
yarını düşünmeden, yaşayalım bugünü ne güzel.
Gitme. Kal burada benimle. Beraber yaşayalım. Seni seviyorum.
Bir hayat yeter bize.
Selim. Efendim kuzum. Almila? Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Ne? Aa, hadsize bak sen. Tamam. Tamam, şimdi derin bir nefes alıyorsun. Heh. Al derin derin. Heh. Çok yavaşça. Nefes al. Almila'cığım tane tane konuş. Anlamıyorum. Space tuşun açık mı kaldı senin ya? Hadi tane tane anlat bakalım.
Ne anlatayım Şebnem, ne anlatayım? Yüzüme baktı. Tamam hepsi başta bir oyundu. Önemsemedim ama şimdi seni seviyorum dedi. Oyundu dedi Şebnem. Sonra yüzüme baktı böyle. Sanki onun boynuna atlayacakmışım gibi. Sanki kalbimi hiç kırmamış gibi. Seni seviyorum beraber yaşayalım dedi bir de utanmadan.
Almila?
Of. Ben hiç iyi değilim Şebnem, hiç iyi değilim.
Almila'cığım. Almila orada mısın?
Bulmak zor oldu ama değerli şeyleri bulmak hep zordur.
Beni çok mutlu ettin. Çok düz oldu bu. Aramaktan vazgeçmediğin ve umudunu kaybetmediğin için teşekkür ederim. Çorabını da giy, imza annen. Bu ne ya? Sağ ol, iyi geceler. Oldu. Odun musun sen Kainat? Odun musun? Uf, Allah'ım ne yazacağım ben ya? Almila orada mısın ya? Korkutma beni.
Ya buradayım Şebnem.
Hah. İyi iyi de neredesin? Tarif et bana.
İşte burada bir tane ağaç var.
Ağaç mı? Ay gerçekten şahane bir tarif ya. Allah Allah saçmaladın iyice. Bir doğru düzgün tarif etsene ya. Ya hadi ya da boş ver. Sen bir taksiye atla gel hadi.
Gelemem.
Ne demek gelemem ya? Allah Allah nereye gideceksin? Hadi eve gel.
Ben oraya gelemem Şebnem.
Ne demek buraya gelemem? Almila'cığım. Canım, canımın en bir içi. Hadi tatlım bak. Hadi buraya gel. Bak burası senin evin. Hadi.
Benim evim İzmir Şebnem. Ben İzmir'e gidiyorum. Hemen şu anda İzmir'e gidiyorum.
Ay.
Şebnem çık git odamdan ya, git uyu.
Ama kod kırmızı teyze hoş.
Yine ne var?
Almila zor durumda.
E bu sürpriz bir şey değil ki. Rutin artık. Ya dönüşümlü olarak ya da toplu halde zor durumdasınız zaten. Kaçak gelinler.
Ya kız çok ağlıyor. Sakinleştiremedim. Hem gecenin bu saatinde tek başına sokakta.
E ne işi var sokakta? Atlasın bir taksiye gelsin eve.
Gelmem diyor. Her şey bitti diyor. Ben İzmir'e döneceğim diyor. Ya ne olur bak kapında Sebastian olayım ya.
Şebnem ben ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun?
Ya gidelim arabaya binelim Almila'yı alalım ne olur.
Yok artık.
Ya bak ama bak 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 önünde diz çöküyorum ne olur.
Yok canım daha neler. Ya niye bakıyorsun öyle? Ya öyle bakıp durma. Hayatta olmaz.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun hala?
Alo Özgür. Hayırdır abi, iyi misin?
Of Şebnem of. Bir türlü uyutmadınız yani. Pes.
Haklısın Seniha Sultan.
Ya siz hiç akıllanmayacak mısınız?
Haklısın Seniha Sultan.
Peki nerede bu kız?
Haklısın Seniha Sultan. Ha, ben tarif edeceğim sana.
Bu yaşa geldin hala araba kullanmayı beceremiyorsun.
Teyze hoşçum, sen bana küçüklükten beri söylemiyor musun? Bir kadının arabadaki yeri ön koltuk değil arka koltuktur. Bir kadın kapısını açmaz açtırır diye. Ama şimdi sen kullanıyorsun.
Tamam arka koltukta oturabilir ama bu hiç araba kullanmayacağı anlamına gelmiyor. Of Şebnem of! Buralarda olduğuna emin misin? Yok işte. Nerede bu kız?
Emin çok iddialı bir kelime teyze hoş. Yani ben şiddetle buralarda olduğunu düşünüyorum. Yani bu civarı tarif etti.
Şiddetle bu civarda. Arasana şu kızı.
Ay, arayamıyorum teyze hoş. Kız çok ağlıyor. Anlamıyorum söylediklerini. Yarısı hıçkırık yarısı kelime. Anlamıyorum.
Uf, siz beni öldüreceksiniz. Ya kızın başına bir şey geldiyse?
Ya biz de <laughs> o durumu bertaraf etmek için geldik ya teyze hoş.
Of Şebnem of!
Almila mı o? Almila'cığım!
Ne bağırıyorsun öyle mahalle kadınları gibi? Almila! Geldik Almila geldik.
Almila. Şebnem. Geldik bak geçti.
Almila iyi misin güzelim? Ha? Tamam şimdi eve gidiyoruz. Şebnem sen Almila'nın yanına otur. Geç yanına.
Sürekli gözümün önüne geliyor. Yatıyorum, kapatıyorum gözlerimi. Oradan öyle bakıyor. O sevgi dolu sevecen gözleriyle, o kocaman, tatlı tatlı gülüşüyle gülümsüyor. Sonra çatıyor kaşlarını, soluyor gülüşü, hesap soruyor gözleri. Başlıyor içimdeki sıkıntı.
Aşk acısı abi. Kolay değil.
En kötüsü de ne biliyor musun? Ben soldurdum o gülüşü. Ben söndürdüm gözlerindeki ışığı. Nefret ediyor benden.
Ha bence sana fena aşık.
Abi bir kız nefret etse enkaz altında kalsan üstüne toprak atar. Ben gördüm Almila'yı hastanede. O kız seni seviyor.
E ne yapacağım peki ben?
Ne yapacaksın? Gidip onu bulacaksın. Ne dese duymayacaksın ve bezdirene kadar da özür dileyeceksin.
Seni kırmayı hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim.
Almila.
Bırak uyusun. Yarın sakin kafayla daha rahat konuşulur.
Seni üzmeyi hiç istemedim.
Hadi gel.
Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim. Yeniden buluşsak, aşık olsak yine eskisi gibi ister misin?
Oyun bitti Almila. Hava güneşli. Ama tüm kapılar kapalı artık sana. 10 sene. Koskoca 10 sene. Bütün işaretleri kolladın. Meğer hepsi çıkmaz bir sokağa çıkıyormuş. Bütün tehlike işaretlerini görmezden geldin. Niye yaptın bunu? Hayır, bu kadar mı kördün? Canım hala 12 yaşındaki çocuk musun? Hayallerinin peşinden koşarken neleri kaçırdın? Ama artık yapayalnızsın. Tek başına. Oyun bitti Almila. Oyun bitti. Efendim anne. Saat 11 Sabiha Gökçen. Tamam. Teşekkür ederim. Hı? Ne yapayım, valizimi topluyorum. Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Ne yaşandıysa yaşandı. Elimde sadece anılar kaldı.
Almila? Ne yapıyorsun sen?
Valizimi topluyorum Şebnem.
Ne?
Gidiyorum ben Şebnem, biletimi aldım.
Nereye gidiyorsun ya? Bak Almila'cığım, şu an söylediklerin hepsi benim spam kutuma düşüyor. O yüzden çok önemseyemiyorum. Okey. Yani 40 yıllık hüznü iki gecede konsantre olarak yaşamış olabilirsin ama bir dur.
Şebnem ama...
Ne Şebnem ne? Bak ben sabah uyanamam diye alarmımın melodisini çelikten dongi dongi yaptım ya. Alarmı duyamazsam diye de gece 3'ten beri uyumuyorum. Niye?
Niye?
Almila'cığım sabah yanında olabileyim diye kuzum.
Hayrola Almila? Ne oluyor?
Gidiyorum ben Seniha Hanım. Bugüne kadar yaptığınız her şey için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bırak şimdi takdiri teşekkürü. Ya ben kainatla sana çok alıştım. Burada ne güzel yeni bir hayata başladık. E sen gidersen bir şeyler eksik kalacak. Hem gidip ne yapacaksın ki?
Bilmiyorum Şebnem. Yani kalırsam ne yaparım onu da bilmiyorum. Ama sanırım en iyisi gitmek.
Kararlısın yani.
Ay ben mi sizi gezdiriyorum, siz mi beni? Dur, dur.
Kainat, Almila İzmir'e dönüyor. Acil gelmen lazım.
Ne? Yürü, yürü.
Ya biraz acele mi ediyorsun abi ya? Ha? Biraz beklesek, ortam sakinleşse.
İzmir'e giderse izini kaybederim. Belki de çoktan kaybetti.
Almila, habersiz mi gidecektin?
Başka türlü beceremem. Vedalaşırsam hiç ayrılamam dedim.
Tamam. Vedalaştın işte. O zaman ayrılmayacaksın.
Olmaz Kainat. Artık gökyüzüne bakıp yıldızları birleştirdiğimde onun ismi çıkmıyor. İşaretler kayboldu. Aa, ne güzel herkes burada.
Ya Şebnem söyledi.
Bana bak. Aramazsan çirkinleşirim. Çirkinleşmek istemiyorum ama biliyorsun ki benimki dudak tiryakiliği, tamam mı? Gel buraya.
Ne oluyor?
Gençlik işte. Aşkı için her şeyi bırakıp buraya geliyor. Sonra da aşkın sonuçlarını görüp geldiği yere geri dönüyor.
Bana bak, benimki bir veda değil, tamam mı? Sen şimdi İzmir'e git, kafanı bir dinle. Ondan sonra tekrar bize gel. Olur mu?
Ne güzel alışmıştık birbirimize ya. Ay ben zaten hiç gelemiyorum böyle şeylere. Of.
Tanıştığıma memnun oldum Eva.
Ben de. O zaman bir veda servisi çekilelim.
Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi. Sonra kuşkular sardı bedenimi. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum.
Kaçak gelinlerde yaprak dökümü.
Bulamam yolumu sen olmayınca yanımda kalsan. Hep yanımda olsan, gitmesen dursan, öylece baksan bana söz versen, sözünden hiç dönmesen, ömrün boyunca hep beni sevsen. Ama çok zor bırakmazlar, aşkımızı yaşatmazlar. Birbirimize kalkan olamazsak eğer. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca. Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi. Sonra kuşkular sardı bedenimi. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca yanımda kalsan. Hep yanımda olsan, gitmesen dursan, öylece baksan bana söz versen, sözünden hiç dönmesen, ömrün boyunca hep beni sevsen.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz kaçak gelinler.
Ama çok zor bırakmazlar, aşkımızı yaşatmazlar, birbirimize kalkan olamazsak eğer. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu sen olmayınca.
Açmıyor abi.
Aa! Ben de yalanlar hala sıcak, Özgür fazla uzaklaşamaz diyordum içimden.
Şebnem ben düşündüğünüz gibi biri değilim. Beni yanlış tanıyorsun.
Asıl sen beni çok yanlış tanıyorsun. Yeni başlayanlar için 10 yumrukta Şebnem Gürsoy tüm seçkin kitapçılarda desem sana. Ağrısız kulak denilir, beni sakın bağırtma desem sana. Çok yalancısın, keşke ölsen.
Sen geç kaldın. Almila biraz önce gitti.
Nereye gitti?
İzmir'e döndü.
Özgür ne yaptın abi? Yetişebildin mi?
Yok abi yetişemedim.
Peki abi eyvallah.
Ne yani karşınıza çıkacak her adam da böyle hayata küsecek misiniz? Bakın ben aşk acısını da bilirim, geçmeyeceğini de bilirim. Ama bir şekilde yani hayatın her zaman devam ettiğini de bilirim.
Aa, ben rüyayı almayı unuttum. Saat kaç olmuş? Köpekler ne olacak köpekler?
Tamam tamam köpekler bende, sen acele et.
Tamam.
Yani hayat bir şekilde devam ediyor Şebnem Gürsoy. Bak tüm hayatını evrenden gelen işaretler üzerine kuran ve bu işaretler peşinde koşan, bu uğurda her şeyi göze alan birine tüm bunlar yalandı duygusu yaşatırsan onun tüm dengesini bozarsın. Tüm ilişkisini de. Ve bu denge de bir günde yerine oturmaz.
Ya abi bak herkes bana kızgın. Ya ama ben böyle bir plan yapmadım ki. Ya o kadar güzel bakıyordu ki ben o adam değilim diyemedim. O adam olmak istedim.
Ama bunu yaparken onun bütün güvenini yerle bir ettin.
Tamam evet de ne yapacağım ben şimdi?
Aslında senin yani bir erkeğin yapacağı hiçbir şey yok. Kadın ne isterse biz her zaman onu yaşarız. Ve kadına aşıksa affeden hep o olur. Yani kadına aşıksa her şeyi affeder. Ama asla unutmaz.